Bugün çok güzel bir çorba yapacağız. Yani tarif hoşuma gitti. Yeniliklere açık biriyim. Annem de açık. Anneannem de açık. Ali ve dedem asla çok kapalı. Umarım onlara bu çorbayı sevdirmeyi başarabilirim. Geçenlerde Cansu yengem ve ablamla konuşurken böyle laf arasında geçti. Kereviz çorbası yaptık. Kereviz çorbası getirdi komşum. Çok güzeldi diye. Ben bunun üzerine merak ettim. Ve önceki günlerde pazardan bir kereviz almıştım. Onu yapacağım. O yüzden hemen YouTube'a girdim ve tariflere bakmaya başladım. Hepsi birbirine benzeyen tarifler, klasik tarifler. Benim de tahmin ettiğim üzereki tariflerdi. Ben bu aralar Yemek.com sayfasına aşırı bir sardım bir de. Çünkü sıra dışı yemekler ve lezzetli, hani güzel tutuyor. Bazıları belki her damak tadına hitap etmeyebiliyor ama genel olarak misafirlerinizi ya da evdeki <laughs> ne? Evdekileri şaşırtabilecek tarifler olabilir. Bugün aslında video çekmeyi düşünmüyordum. Dinlenecektim ve nedense kendimi çok dinlenmeye ihtiyacı varmışçasına hissediyorum. Ama dedim ki hem bu çorbayı yapıyorum, farklı bir çorba, hem de videosunu çekeyim. O yüzden kısa bir video olabilir, sadece çorbanın tarifini çekmeyi düşünüyorum. Şimdi malzemeleri sayayım. Bir adet kereviz, 2 diş sarımsak, 1 diş soğan, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tane defne yaprağı, pastırma, fındık. Fındığın çorbada ne işi var diye düşünebilirsiniz. Bence de ne işi var? Bir de süt. 2 su bardağı kadar süt. Bence de ne işi var ama yani oluyormuş. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi tarifimize geçelim. Beraber çorbamızı yapalım. İşe ilk başta tereyağımı aktarmakla başlayalım. Şöyle biraz fazla oldu. Üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı aktarıyorum. Bu kısık ateşte eriyecek. Kısık ateşte ama. Şöyle tereyağımız kısık ateşte eriyor. O sırada ben bir adet soğan ve 2 diş kadarlık büyük bir sarımsağı doğrayacağım güzelce. Soğanlarımı şöyle piyazlık şeklinde ince ve uzun uzun doğruyorum. Şu şekilde.
Bu da tamamdır. Sarımsağımı da şöyle bir bardağın arkasıyla ezeceğim sadece. Çünkü zaten bunu robottan geçireceğiz. Şimdi bunları çorbamın içerisine aktaracağım. Hem çekerken hem aktarmak biraz zor olacak. Tereyağım böyle cızırdamadan, hani tarif etmek gerekirse bu şekilde atıyorum. Tam böyle kızmadan yani tereyağı. Ve bunu böyle karıştıracağım. Burada önemli bir püf nokta var. O da bu soğanlar rengini değiştirmeyecek. Sadece birazcık yağın sıcaklığıyla kendini bırakacak. O sırada biz kerevizlerimizi doğrayacağız. Normal tariflerde kerevizin yaprağı kullanılıyor ama bunda kullanılmıyor. Şöyle yaprağını kenara ayırdım ve bunun dışını güzelce temizleyeceğim. Bu arada ben de ilk defa yapıyorum. Sadece bu Yemek.com kanalının tariflerine güvendiğim için risk aldım şu an. Aslında risk de denmez, güvendiğim bir kanaldan aldığım tarif çünkü. Sonucunu sizlerle de paylaşacağım. Güzelce böyle dış kısımlarını temizledim. Sırada soğanınızı arada sırada böyle karıştırmayı unutmayın. Çünkü renk değiştirmesini istemiyoruz. Sadece kendini birazcık salmasını istiyoruz. Kerevizleri de çok küçük böyle parçalara ayırmamıza gerek yok. Daha büyük büyük bırakabiliriz. Zaten blenderdan geçireceğiz. Kadarcık parçalara ayırdım. Kalanı da yapıyorum. Şimdi terlettiğimiz soğan ve sarımsağın üzerine kerevizleri aktarıyoruz. Tuzunu bu sırada aktaracağım. Birazcık karıştırıyorum. Sanırım bunu daha büyük bir tencereye almam gerekebilir. Tuzunu ilave ediyorum. Üzerine bir tane defne yaprağı bırakıyorum. Birazcık su ilave ediyorum. Pişmesi için. Ve üzerine rengini değiştirmesin diye yağlı kağıt ile kapatıyorum. Ve bu şekilde ağzını da kapatıyoruz. Pişecekmiş. O sırada çorbam pişerken altı kısık ateşte yine havuçlarımı yapıyorum. Bu havucun en üst kısmına, bu havuç çorbanın en üst kısmına gelecek. Yani sotelenecek yağda birazcık. Valla pastırmayı da yakıştırdım çorbaya ama fındık konusunda hala tereddütlerim devam etse de yapacağım. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Minik minik kıyıyorum havuçlarımı.
Ardından 2-3 yaprak pastırmamı. Bunları ince ince kıyacağım. Belki pastırma kısmı size birazcık pahalı gelebilir ki bana pahalı geldi. Ama denemekten zarar çıkmaz. Bakalım. Zaten geri kalan pastırmayı dolabınızda muhafaza edebilirsiniz. Çok büyük, fazla bir pastırma kullanılmıyor içerisine. Şöyle ince ince bunları da kıyıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Tarifte pastırmadan isterseniz vazgeçebilirsiniz. Pahalı geliyor diyor ama fındıktan vazgeçmeyin diyor. Bir kapalı avuç fındık kullanacağız. Bizim ev biliyorsunuz fındık kaynıyor. Allah'a çok şükür. Bunları böyle ince ince ufaltacağım biraz. Bu kadar yeter. Bunları da tabağımın diğer bir köşesine alacağım. Şimdi şöyle geniş bir tavaya birazcık zeytinyağı ekleyeceğiz. Ve burada doğradığımız harcı soteleyeceğiz. Önce havuçları aktaracağım. Sonra pastırmasını ve fındığını aktaracağım. Burada havuçlarımı sotelerken burada fırın kağıdını çıkardım. Şöyle kerevizlerimi kontrol ettim bir çatal yardımıyla. Parçalandığı zaman pişmiş demektir. Defne yaprağını içerisinden çıkartıyorum. Şimdi bunun üzerine çorbamı blenderdan geçireceğim ama ondan önce harcımı üstüne koyacağım malzemelerim. Havuçlar iyice öldüğü için pastırma ve fındığını da ilave ettim. Kısık ateşte bunlar burada sotelenecekler. Şimdi burada çorbamı blenderdan geçireceğim. Şimdi çorbamın üzerine süt ilave edeceğim. Ama tarifte anlatılıyor, yorumlara da baktım. Süt soğuk, çorba sıcak. Sütü nasıl kesmeyecek bilmiyorum. Kesmemiş. Şöyle. Çorbanızın koyu mu yoksa çok mu sıvı olmasını istediğiniz kadar hani o şekilde sütünüzü ayarlayıp ekleyebiliyorsunuz. Benimkinin kıvamı şu an bu şekilde ama biraz daha cıvık olmasını isteyebilirim. Bir kat daha çırpıp ateşe alacağım. Benim için yeterli. Biraz daha burada, yani bir seferlik fokurdaması yetecek benim için. Ateşe aldım. O sırada üstüne atacağım harcım da hazır. Bunları da tabağa alıyorum. Şimdi çorbam fakıradı. Şöyle kasemi alıyorum. Sade haliyle de çok güzel oluyormuş ama bunları katınca daha güzel oluyormuş. Şimdi katıyorum ve son olarak etrafına incecik şöyle zeytinyağı gezdiriyorum ve tadalım bakalım. Evet, çorbamı bitirdim. Çorbamı ben bitirdim ama annem ve Ali erkek kardeşim de tattı ve onlar da beğendiler. Ama o bütün kaseyi ben bitirdim onlar tattıktan sonra. Çünkü onlar hemen şimdi çay içmişlerdi masada. Ben size bu tarifi verirken masada çay içiyorlardı.
Ben şöyle söyleyeyim. Çok alıştığımız bir lezzet değil ama bir misafirlikte içtiğim zaman evet tarifini soracağım bir lezzet. Güzel bir çorba. Severek içtim ama hani şunu yapsam da içeyim demem. Misafirlerimi şaşırtmak için <laughs> yapabileceğim bir tarif benim için.